Merhaba değerli yedinci sınıflar. Size çok iyi gelecek bir motivasyon ve bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki sınava son bir hafta kaldı. Son güncellemeler ve hazır bir zihin için bu video tam size göre. Bu videoda neler var bakalım. M E B'in sayfasından aldığım son bilgileri paylaşacağım sizinle ve bu bilgilerde neler var? Sen hangi konu başlıklarına çalışman gerektiğini, bu zamana kadar çalıştığın konular kesinlikle var mı, yok mu? Aa, şu konuda çıkacak mıydı, bu konuda var mıydı, şu bir haftada şuna bakmış mıydım? Bu endişeden kurtulman için seninle şimdi konu başlıklarını tek tek değerlendireceğiz. Benimle beraber tik atabilirsin. Eğer konuyu bitirdiysen, işlediysen sen de benimle beraber tik atarsın ve böylece daha kendinden emin olarak sınava gireceksin. Peki sınavın içeriğinde neler olacak? Biliyorsunuz ki Türkçe dersinde dört tane beceri çok önemli. Bunlardan birincisi okuma becerisi, anlama becerisi ve yazma becerisi. Dördüncüsü nedir? Dördüncüsü ise dinleme becerisidir arkadaşlar. Dinleme ile ilgili M E B bize soru soramadığı için bu üç becerimizi sınavda test ediyor. Belki de görmüşsünüzdür ders kitaplarımızın okumaya dair kazanımlar, anlamaya dair kazanımlar, yazmaya dair kazanımlar yer alır. Okumayla ilgili kazanımlar genellikle okuma hızımızı, yeterliliğimizi ölçerken anlamaya dair kazanımlar ise okuduğumuzda ne kadarını anladığımızla ilgilidir. Yazmada ise dil bilgisini, yazım kurallarını ve noktalama işaretlerini görebiliriz. Şimdi biraz daha açalım ve M E B'in sayfasından aldığım okuma, anlama başlıkları altında verilen hangi konu başlıklarını biliyoruz görelim. Okuma başlığı altında M E B bize deyimler ve atasözlerini veriyor. Deyimler ve atasözleri demek ki bursluluk sınavında kesinlikle gelecek. Dikkatli olalım. Eğer bu konuya dair soru kaçırıyorsak hemen benimle beraber bir kağıt kalem alıp not alın. Ama soru kaçırmıyorsan, bu konuya hakimsen hop tik gelsin. Söz sanatları. Söz sanatları ile ilgili muhakkak sınavda bir soru bekliyoruz. Kişileştirme, benzetme, karşıtlık, konuşturma ve abartma. Bu söz sanatlarını adım gibi bilmelisin. Hepsi tamamsa gelsin bir tik. Çekim ekleri. yedinci sınıfta fiilleri işlemeye başlıyorduk. Fiillere gelen ekler, çekim ekleri, isimlere gelen ekler nelerdir? Eğer bir eksiğin varsa hemen birkaç soru çözerek konuyu tekrar edebilirsin. Ardından kip ve kişi ekleri. Fiil kipleri, kişi ekleri neydi? Kafanda hepsi oturdu mu yerine? Kaç tane kip vardı? Kaç tane zamanlı vardı? Kaç tane dilek kipi, kaç tane haber kipi vardı? Bunları hatırladıysan tamam, sınava bu konuya dair hazırsın.
Fiillerde anlam kayması denildiğinde, aa bu nasıl bir başlıktı ya, bu neydi? Şüpheye mi düştün? Hmm, hemen doğruca bir tekrara. Ama yok hocam hatırlıyorum ne demek istediğinizi biliyorum diyorsan demek ki hazırsın bu konuya da. Fiillerin anlam özellikleri. Anlam özellikleri, hmm, bu konu başlığı neydi? İşte burada iş, oluş, durum fiilleri diye ayırıyorduk. Buna dair bir şüphen var mı? Yoksa tamamsa eğer zihninde tekrar etmene gerek yok, hazırsın demektir. Ek fiil ve zarflar. Bakın bu konu önemli. Geçen sene Geçen sene bursluluk sınavında bu ikisinden birer tane soru geldi. İsterseniz o sorulara tekrar bakabilirsiniz. Hiç zorlayan sorular değildi. Kolay sorulardı, çözülebilir sorulardı. Ama genellikle arkadaşlar biliyorum ki ek fiil biraz gıcık bir konu değil mi? Buna dair bazı şüpheleriniz varsa eğer isterseniz bununla ilgili bir tekrar yapıp hemen şu bir hafta içerisinde bol bol soru çözerek oturtabilirsiniz konuyu. Belki gelebilir çünkü yine. Ve anlamaya dair konu başlıkları. Bu başlık altındaki her şey bebek işi arkadaşlar. Çünkü bilgi içeren hiçbir şey yok. Metnin konusu, metnin ana fikri, yardımcı fikirleri, bilgi istemiyor. Paragraf soruları çözerken nasıl hiçbir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Aa şu neydi, şu konu neydi demiyoruz. Sadece anlamamızı ölçüyor. Metinden çıkarımlar da yapmak, yine bu da bizim anlamamıza dair konu başlıkları. Eminim hepiniz bunlara benimle beraber tik attınız. Hiç kimsenin bir eksiği yok. Peki hikaye unsurları nelerdi? Olay örgüsü, yer, zaman, şahıs ve varlık kadrosu ve anlatıcı. Geçen sene yine yedinci sınıf bursluluk sınavında bununla ilgili bir soru var ve çok basit bir soruydu. Eminim herkes bunu böyle, eminim herkes bu sınavda bu hikaye unsurları sorusunu hemencecik yapacak ve tikleri atacak. Ve anlamaya dair M E B'in en çok sevdiği konu başlıkları neden sonuç cümleleri, amaç sonuç cümleleri, koşul, benzetme cümleleri, duygu bildiren ifadeler, karşılaştırma cümleleri, örneklendirme cümleleri ve abartma cümleleri. Bunlara dair bir eksiğiniz var mı? Şöyle ben başlıkları okurken düşünün. Eğer yoksa tikleri atın siz de. Ama varsa hocam şu başlık sanki aklıma takıldı. Hemen bir ders kitabından konu başlığını yazıp bir iki soru çözerek hatırlayabilirsin. Ve metin türleri. Metin türlerinden de soru bekliyoruz. Geçen sene bir tane soru geldi. Bu sene günlük, otobiyografi, biyografi, söyleşi, bu başlıklardan muhakkak biri çıkacak bence <laughs> diyelim. Tam da muhakkak demeyelim. Ve görsel okuma, grafik okuma, tablo okuma, çizelge okuma, bunlara dair sorular bekliyoruz. Bir sayfanın tamamını dolduran bu sorular kolay gibi görünmesi de aslında çok kolay sorular. Sadece okumanızı, anlamanızı ölçüyor arkadaşlar.
Ve yazmaya dair konu başlıkları içerisinde büyük harflerin kullanımı. Aman buna dikkat edelim. Geçen sene sayıların yazımıyla ilgili bir soru gelmişti. Bence bu sene büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir soru gelecek diye düşünüyorum. Ve noktalama işaretlerinden de ana işaretler, yani nokta, iki nokta, ünlem, virgül, noktalı virgül, soru işareti, bunlara dair bir eksiğiniz yoksa bu da tamamdır. Şimdi artık biraz bilgilendirme verelim size sınavla ilgili. Sınav ne zamandı? üç Eylül Pazar günü olacak. Saat kaçta? onda. O yüzden o gün öncesinde kaçta kalkacağınızı, kahvaltınızın ne kadar süreceğini hesap edin, planlı olun. Ona göre aç karnına gitmeyin sınava. Sınavımız tek oturumda gerçekleşecek arkadaşlar. Ve sınavda kaç tane soru var? Sadece yüz tane soru var sınavda ve bu yüz soru için de size yüz yirmi dakika verecekler. Ama üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Dikkatli olalım, kafadan sallamak yok sınavda. Bursluluk sınavında yalnızca birinci dönem konuları çıkacak. Ayrıca size güzel bir haber vereyim ki siz belki biliyorsunuz. Orta öğretim tamamlanana kadar siz burs almaya devam edeceksiniz. Yani yedinci sınıfta girdin, sekizinci sınıfta bursunu alacaksın ama ondan sonra bitti mi? Hayır, lise hayatın boyunca da burs alabileceksin. Ve bursluluk ücreti sanırım sekiz yüz küsürlü bir ücretti. Sonrasında zam yapılarak bin on dört T L civarına yükseltildi. Bu yıl kontenjan sayısında da değişiklik yapıldı. Normalde yetmiş bin olan kontenjan yüz bine çıkartıldı. Deprem bölgesinde yaşayan arkadaşlarımız için otuz bin kişilik bir kapasite arttırılışı oldu. Eğer deprem bölgesinde yaşayan arkadaşlarımızdan izleyenler varsa hepsine canı gönülden başarılar diliyorum. Ve bu bilgilendirmeden sonra da şimdi biraz taktik verelim size. Sınav öncesinde bir hafta kaldı. Nasılsınız? Stresli misiniz? Huzurlu musunuz? Rahat mısınız? Eminim hepiniz rahatsınızdır. Ama daha daha rahat olmak için nefes egzersizi yapabilirsiniz. Çok kolay olduğu için burada sizinle paylaşmak istedim. Yapmanız gereken gün içerisinde sabahleyin kalktığınızda veya herhangi bir saatte derin derin nefes alın. Nefesinizi olabildiğince içinize çekin ve onu küçük küçük yavaş yavaş verin ve stresinizin düştüğünü göreceksiniz, rahatladığınızı göreceksiniz. Tabii bunu açık havada yaparsanız çok daha iyi olur. Yürüyüşle desteklerseniz. O günden mesela bu bir hafta içerisinde böyle aktiviteler, küçük aktiviteler tabii kendinizi, bedeninizi çok yoran şeyler değil. Bisiklete binerek, herhangi bir aktivite yaparak mutluluk hormonunu salgılatacak işlerde bulunabilirsiniz. Biliyorsunuz mutluluk hormonu endorfin hormonudur. Spor yaptığınızda mutluluk hormonunuz artacaktır arkadaşlar. Ve sınav öncesinde uyku düzeninizi ayarlamayı unutmayın. Mesela bugün itibariyle bir haftalık süreç için yatış saatlerinizi hep aynı yapın. Bir gün gece Bir gün gece on ikide yatarken işte diğer gün dokuzda uyumaya çalışmayın. Bugünden itibaren hep aynı saatte yatın ki vücudunuz buna alışsın. Sınav gününde zinde bir şekilde uykunuzu almış şekilde uyanmış olun. Evet, yemek olmadan olmaz. Enerji veren yiyecekler tüketin. Tabii bir hafta boyunca her gün yiyin demiyorum. Sınava birkaç gün kala özellikle ve sınav sabahı yemeğe gayret edelim. Ceviz, fındık, badem ve bitter çikolata. Bunlar zihnimize çok iyi gelen besinler arkadaşlar. Ve sonrasında bu kadar iş güçten sonra bir kendimize teşekkür edelim, değil mi? Bu kadar yoğun, bu kadar iş yaptı, bu kadar çalıştı, bu kadar emek etti. Kim? Ben, kendim. Kendime bir teşekkür edeyim. Kendimi seveyim ve en önemlisi, en önemlisi çabadan sonra ne yapalım? Sınavdan önce duamızı da edelim. Sınav esnasında biraz taktik verelim size. Sınav başladı, sorularla karşı karşıyasın. Baktın birkaç tane böyle denk gelir ya, hiç böyle bilmediğin sorular var. Ya da konuya dair bir ipucu yok o an için. O an olmayabilir ama sen yine de o soruyu ne yap biliyor musun? Kalp içine al, böyle kalp içine al, çözemedin, o an çözemedin, olabilir. Atla, sonra devam et, turlama yap, tekrar şöyle bir sayfaları kontrol ettiğinde bu kalbi göreceksin. Kalbi görünce belki bu soru sana çok sevimli gelecek. O zaman tekrar çözmeye çalış. Belki de halledeceksin. Bu arada tüm soruların katsayısı aynı. Elbette eleme yöntemini kullanmayı unutma. Bu da çok önemli. Şıklardan hemen elenebilenlerin üzerine çizgiler atarak elemeyi unutma. Eledikten sonra ağır basanı hemen işaretle. Şimdi sınav bitti ve sınav sonuçları açıklandı. Sen de internetin karşısında puanını görüyorsun. Huu, barajı geçmişsin. Ama bu demek olmuyor ki sen sınavı kazandın. Bunu da şimdiden söylüyorum ki bazı arkadaşlarımız bu durumu yaşayabiliyor. Barajı geçmiş olmak demek sınavı kazanmış olmak olmuyor. Kontenjana girmiş olman önemli olan. Kontenjana girmiş olmak için de tabii ki böyle bir virgülle senin önüne insanlar yığılabilir, geçebilir veya sen başkalarını geçebilirsin. O sebeple hiçbir soruyu hafife alma. Elinden geldiğince yüksek tutmaya çalış ki kontenjana girebilesin. Evet, böylece biraz taktik, biraz motivasyon içeren bu videonun sonuna geldik. Umarım hepiniz sınavda başarılı olursunuz ve yorumlardan benimle paylaşırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.